Abi! Seni seviyorum abi.
Seni seviyorum.
Her şey ortada. Belli ki kimseye ihtiyaç duymayacak kadar büyüdünüz. İkiniz de aileyi önemsemiyorsunuz. Her şeyi kendiniz halledecek kadar büyüdüyseniz biz neden buradayız? Öyle çaresizim ki.
Büyük baba lütfen. Böyle söyleme, çok üzgünüm.
Ne var biliyor musun Abimanyu? Kumpas her insanın başına gelebilir. Ama ben kardeşimin bana komplo kuracağını hayal bile edemezdim.
Arohi.
Sus! Adımı ağzına alma. Bugün seni de reddediyorum. Yollarımız sonsuza dek burada ayrılıyor. Yine bir mabette annemi benden koparıp almıştın. Bugünse bir başka mabette sevdiğim adamı. Her şeyimi elimden aldın sen. Her şeyimi.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.